Unutulmaya yüz tutmuş tarihi halı ve kilimlerinden oluşan reprodüksiyon eserler İstanbul Yeni Cami Hünkar Kasrı sergi salonunda sanatseverlerle buluştu. yetmiş sekiz eserin reprodüksiyonlarının sergilendiği serginin açılışına Karesi Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, Başkan Yardımcıları Yusuf Hocaoğlu ve Mürsel Sabancı, Karesi Halk Eğitim Merkezi Müdürü Mustafa Canseven, İstanbul Ticaret Odası Başkan Vekili Dursun Topçu, İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Üyesi İlhan Soylu, proje eğitmeni Yasemin Ergelen ve çok sayıda sanatsever katıldı. Açılış töreninde konuşan Karesi Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, bugün burada kültürel mirasımız için çok önemli bir sergi açıyoruz. Somut kültürel mirasımızı yaşatmaya çalışıyoruz, dedi.
Bugün burada e, motiflerin dilini değerlendirmek üzere ve sergisini göstermek üzere bir arada bulunuyoruz. Değerli arkadaşlar, kültürel olmayan mirasımız var bizim. Bir de kültürel olan somut miraslarımız var. Halılar bizim kültürel mirasımız ve somut miraslarımız. Dokunun dili kendi içinde çok farklı ifadeleri olan bir şey. Halının dokunması, genç kızlarımızın evlenme yoluyla halılar Türkiye'nin her yerini dolaşmış. Hatta dünyanın her tarafını dolaşmış. Ee, ve bu halıların nereden, hangi duyguyla takip edildiğinin en büyük göstergesi kökünde kullanılan boya. Yani halıların boyası. Ee, bugün burada çok değerli örnekleri hep beraber e, sergisini açıyoruz. Vatandaşlarımız huzur içinde gelip görsünler ve e, kültürel mirasımız, bu somut kültürel mirasımızı yaşatalım istiyoruz.
Her motifin bir anlamı, her anlamın bir hikayesi, her hikayenin bir geçmişi vardır. Bizler bu geçmişe ışık tutmaya geldik sloganıyla düzenlenen sergide Balıkesirli yirmi kadın kursiyerin tarihe ışık tutmak amacıyla aslına uygun olarak nakşettiği binlerce yıllık halı motifleri ve reprodüksiyon eserler yer alıyor.
Nerede, neyin altında kalmış?
İstanbul Hünkar Kasrı'ndaki sergi yirmi altı Eylül'e kadar açık kalacak.